Olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere jant ayarı akordu nasıl yapılır onu göreceğiz, onu göstereceğiz. Bakalım jant akordu nasıl yapılıyor. Merak edilen jant akordu zor, zevkli bir iş. Hadi bakalım neler oluyor, nasıl oluyor hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, jantımızın eğriliğini gördünüz. Şimdi evvela jantımızda balans var mı onu göreceğiz. Evet, balansımız biraz var, fazla yok. Fazla olmadığı için ayarına bakacağız. Sağa sola vuruyor mu, sağa sola kaçıyor mu onu göreceğiz. Evet arkadaşlar, jantımız yaklaş. Şurada bakın, geliyor, boşluk yapıyor ve şöyle iki tane denge kolumuz var. Jantımızın eğriliği belli, görüyorsunuz. Şu an bu tarafa yoğun bir şekilde sağ tarafa vuruyor. Evet. Şimdi sağ tarafa vuruyorsa arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Şu an vurduğu bölge ve yaklaştığı bölge. Şu bölge sola kaçması lazım. Sola kaçması için ne yapacağız? Soldan gelen, sol koldan gelen telleri sıkacağız arkadaşlar. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Akort makinesine ihtiyaç olmadan da yapabilirsiniz. Akort makinesi her şey değildir. Arkadaşlar, motorunuzun, bisikletinizin üstünde bu akordu yapabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken birkaç noktalar var. Onlardan bir tanesi, telleri fazla sıkmıyoruz arkadaşlar. Çok sıkınca çok düzelecek diye bir şey yok. Hepsi sırayla biraz vakit alıyor. Mesela şu eğrilikteki bir jantı 20 dakikada falan yani yapabilirsiniz. 20 dakikanızı ayırsanız bu jantı akordunu yapabilirsiniz. Tabi bizim için artık çocuk oyuncağı olduğu için biraz daha pratik oluyor, daha çabuk oluyor. Çünkü elimiz alışmış, gözümüz alışmış, beyin alışmış. Çünkü bu işi çocukluğumdan beri yapıyorum. Yani tabi sizin biraz yapıp bozmanız lazım. Ondan sonra öğrenirsiniz tabi de. Evet arkadaşlar, eğriliğimiz azalıyor. Şimdi sağ tarafı değil de biraz sol tarafı düzelteceğiz. Evet. Şu an sola çarpıyor. Evet, şurada. Şu bölge. Şurası komple sola çarpıyor. Seni karşıya alalım. Evet arkadaşlar, jant akordumuz. Şimdi sağ taraftan, şimdi jantımızın kenarları sola doğru vuruyor. Soldaki direğe vuruyor. Biz de sağ taraftaki vurduğu yerin ve bölgeye yakın olan telleri normal, yavaş bir şekilde, güzel böyle, nasıl diyeyim size, Böyle az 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 boşluklarını alıp jantımızı birazdan kalem gibi düz yapıp size teslim edeceğiz. Aslında size değil, sahibine teslim edeceğiz de yani bir nevi siz de videonun başında olduğunuz için siz de teslim almış olacaksınız. Evet arkadaşlar, jant akordunu bugün gösteriyorum. Bugün jant akordunu görelim. Bir sonraki videolarda jant tellerinin dizimini göstereceğim. Jant telleri nasıl dizilir? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar amacım hevesi olan insanlara hem az da olsa işi öğretmek, yani biraz teknik çalışmak, biraz da müşterilerimizin neler biliyoruz, neler bilmiyoruz onları görmesini sağlamak. Tecrübelerimizi size aktarıyoruz. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız öğrenmek istediklerinizi videonun altına yorum yaparak yardımcı olabilirsiniz. Kendinize ve videoyu izleyen diğer arkadaşlara. Evet, jantımız %50 düzeldi. Şu an sağ kolunu akordunu yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tel. Evet. Telleri de sayıp kendinize bir sınır çizebilirsiniz. Çarpan yerlerin tellerini sayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 neyse işte kademe kademe bunları en azından ne kadar sıkabileceğinizi aklınızda tutabilirsiniz. Yani daha pratik olur. Evet, bazı teller yoruyor. Çünkü jantımızın telleri şu an eski. Yeni tel değil. Göbeği değişti. Evet arkadaşlar, daha hızlı olsun diye biraz elimle destek vereceğim. Şu şekilde yani bisikletinizi veya motorunuzun sehpasına gerek yok. Yani jantakor sehpasının olmasına gerek yok. Elinizde telleri sıkabilecek bir anahtar varsa şayet jantınız bağlı olduğu yerde şu şekilde çevirip şöyle bir demir veyahut da bir tahta, yani bir sürtünme aleti, herhangi bir şey şöyle yakınlaştırıp nerelerin çarptığını da bu şekilde görebilirsiniz.
Yaklaş, yaklaş. Buradan daha ayrıntılı bir görüntü verelim. Şuraya yaklaşır mısın? Evet bakın. Biraz daha dik gel, dik gel, dik gel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere jantımızın sağa sola eğriliği gitti. Sadece balansı var. Şu balansı. İn abicim, in. Bakın. Elimi nasıl sallıyor gördünüz. Balans ayarında bakın arkadaşlar, bende akort makinesi var. Tabii ben akort makinesiyle yapıyorum. Balans almak jantın en zor işlerinden bir tanesidir. Jant diziminde, jant akordunda balans çok ayrı bir şey. Kolay değil yapımı ama ben size onu kolay bir şekilde anlatacağım. Gel. Evet arkadaşlar, şurayı görüyorsunuz. Bakın. Evet. Balansımız var. Evet arkadaşlar, şimdi balans ayarı nasıl yapılır? Gördünüz. Şu an çarptı buraya. Çarptı. Balans ayarı sağdaki ve soldakini ortak bir şekilde içe doğru çekmekle veyahut da dışa doğru vermekle. Karşısından aldığı çember zaten yuvarlak bir çember. Karşısından çekersek bu içeri doğru gider. Yalnız evvela çarptığı noktayı bulunduğu tellerden geri çekmemiz lazım. Şöyle bakın. Şura, şu, burası bir takımdı. Dörtlü olan dörtlü kol, yani bir motorun bir jantın tek kolu olarak görebilirsiniz bunu. Şurası bir dörtlü çarptı. Evet. Şu dörtlüyü sıkarsak şuradaki balansı alacağız arkadaşlar. Evet bakın. Eşit bir şekilde ve dengeli bir şekilde 4 taneyi içe doğru çekiyoruz. Bakın tellerin boşluğuna göre bunun ayarını siz verebilirsiniz. Şöyle mesela bu telimiz boştaydı. Jantı geri çekmez. Biraz boşluğunu fazla aldık. Yani diğer tellere göre biraz fazla sıktık. Evet, devam ediyorum. Teller biraz zorluyor ama başarıya ulaşmak elimizde.
Evet arkadaşlar, evet deminki balansa göre şu an jantımızdaki balans %50'ye düştü. Ve jantımız çemberi ve telleri eski olduğu için biraz yoruyor tabi. Sıfır janta nadiren biraz darbeli ve tellerimiz sıkılmakta biraz zorluk yaşattırıyor. Şu orada iki kolda bakın. Gördüğünüz gibi zaten telde boşluk var. Bu telin boşluğu balansa neden oluyor. Bir tel bile gevşek olursa denge bozukluğu olur arkadaşlar. Evet, iki kolu sıkıyoruz. Toplam 8 tane tel. Bakın bu biraz gevşek. Bunu biraz fazla sıkmamız gerekiyor. Çünkü jant üzerinde baskı uygulamaz. Boştaki tel bir işe yaramaz. Evet arkadaşlar. Evet, şu an jantımızda bir kolumuz kaldı. Bir kolda biraz fazla balans var. Onu içeri doğru çekiyoruz. Evet, bakın burada boş telimiz var. Görüyorsunuz. Her teli sıktıkça diğer tellerin dengesi kayıyor. Normaldir. Toplamda 36 tane tel var arkadaşlar. 36 tane teli dengelemek kolay değil. Zamanla bunu öğreneceksiniz. Evet, şu telim şu an bozuk. Şu an sıkmıyor. Muhtemelen yalama olmuş. Somununda veyahut da telinde bir problem var. Onu değiştireceğim. Sonra tekrar akorda devam. Evet, bakın tel içinde kırık. Evet, buradan da belli bir parçası yok. Tellerimiz böyle işte arkadaşlar. Bozuk olduğunda bu tarz şeylerle uğraşıyoruz. Değiştirmek gerekiyor aslında. Bir jant söküldüğünde, göbek, çember değiştiğinde tellerin mutlaka değişmesi gerekiyor. Ama bazı müşterilerimiz kabul etmediği için haliyle biz de bu şekilde devam etmek zorundayız. Şimdi bir tel bulup hemen geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, yeni telimizi getirdik. Taktık ve birazdan jantı akordunu bitirip bu savaşı da kazanacağız. Evet. Kademe kademe yaklaştırıyorum. Evet, çarpan yerimizi gördük. Yeni telin takıldığı yer. Görüyorsunuz. Yeni teli taktık. Akordunu hemen bitireceğiz.
Evet arkadaşlar, çok ufak bir balans kaldı. O da yalnız çemberimi görüyorsunuz, çemberi. Çember biraz böyle darbeli. Çemberden kaynaklı bir problem var. Onun haricinde şu an karşıdan bak canım. Bakın. Evet. Az önceki jantla şu anki jantın arasındaki farkı görüyor musunuz? Bakın şurada ufak bir balans var. O da jantın kendinde, çemberin kendinde aldığı darbelerden. Şu an tellerimizi kontrol ediyoruz. Jantın bitişi sağlandı. Yani arkadaşlar jantın bitti. Akordu tamam. Olabileceğinin en iyisini oldu. Şu an son olarak evet, şu an tellerime bakıyorum. Gevşek kalan tellerim var mı diye. Tellerimizin gevşek kalan hiçbir yeri yok. Bütün teller tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni videolarda kendinize iyi bakın. Jantıma da iyi bakın.